Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle incilerle, küçük incilerle küçük çiçekler, dallar yapacağız. Ve çiçeklerimizin ortasına tomurcuklar yapacağız bu şekilde. İsterseniz tabii bunları siz çiçek olarak da kullanabilirsiniz bu şekilde. Bu malzemelerden siz isterseniz farklı şeyler de yapabilirsiniz. Ben gelin tacının arasına kullanacağım. Daha önce yaptığımız çiçeklerimiz vardı. Onları toparlamak için kullanacağım. Ortalarına tohum yapacağım ve kenarlarına da dallar yaparak gelin tacımızın tamamını bitirme kısmına geçeceğim inşallah. Bugün sizlerle bu şekilde incilerle ve telle yapılan küçük çiçeklerin yapılışını anlatacağım. Siz bunları farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Özellikle şimdi kızlarınız evde, kızlarınızla beraber yapıp tokalarına takabilirsiniz. Saçlarına takabileceğiniz küçük çiçekler yapabilirsiniz. Tokaların üzerine yapıştırıp bunları. Bugün bunların yapılışını anlatacağım sizlere. Malzemem ince bir telim var. 20 numara diye satılıyor. Gümüş rengi bir telim var ve incilerim var. Şimdi çiçeklerimizin yapılışına başlayacağız. Şimdi bu çiçeklerden 3, 6, 9'lu gruplar, bir de 7'li gruplar çalıştım ben. Şimdi size 9'lu grubun nasıl yapıldığını anlatacağım. Elimizden telimiz var. Telimizden yaklaşık şu 30 santimdir. 30 santim, 35 santim falan kesiyoruz arkadaşlar. Siz biraz daha uzun kesebilirsiniz kullanacağınız yere göre. Şimdi telimiz var. İkiye katladım telimi. 35 santim kadar. Şimdi buradan dal yapacağım için orta boy boncuklardan, küçükleri var bir de büyükleri var bu arada. Bunların şimdi elimde inciler. Ortasına getiriyorum. Elimle bir santim kadar aşağıdan tutuyorum ve buruyorum yavaş yavaş. Bakın şöyle boncuğu buraya sabitlemiş oldum. Şimdi tekrar telimin birini açıyorum. Bir tane boncuğumu alıyorum. Getiriyorum yerine. Bundan biraz daha kısa olsun arkadaşlar. Bunun kadar uzun olmasın telimiz. Yine alttan tutuyorum ve buruyorum.
Şimdi 2 ya da 3 tane böyle bu şekilde buruyorum ve diğer tarafta tellerime bakıyorum. Tellerimi birbirini yapın ki uzunlu kısalı kalmasın. Şimdi uzun olan telimi alıyorum. Boncuğumdan geçiriyorum. Yine bir dal oluşturuyorum burada. Vurarak. Daha sonra tekrar 2-3 tane aşağıya gidiyorum. Bu taraftaki dala denk gelecek şekilde, yani biri bir o tarafa bir o tarafa, bir sağa bir sola diyeyim, denk gelecek şekilde. Zaten dönük de yapabilirsiniz. Yani böyle sıralı değil de kıvrılmış şekilde de kullanabilirsiniz bunları. Daha sonra bu şekilde buraya da yapıyorum. Yine 3 kere sarıyorum. Telim kontrol ediyorum. İkisi de aynı boyda kalmasına dikkat ediyorum. İncilerimden almaya çalışıyorum. Delikleri çok küçük bu incilerin arkadaşlar. Gerçek incilerin daha küçük delikleri. Plastik incilerin daha büyüktür. Evet, bu şekilde kaç tane oldu? 5 tane oldu. Bunu 9'lu yapacağım ben. Yedilileri küçük kısımlarda kullanacağım. Uç kısımlarda. Büyük çiçeklerin yanına dokuzlulardan yapacağım. Evet. Tekrar diğer tarafa bir tane diğer telimi almam gerekiyor. Dediğim gibi uzun kalmasın. Evet. Şimdi kaç oldu? 8 sanırım. 6, 7 olmuş. 2 tane daha yapacağım. 9'lu grup olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde 9'lu grup bir tomurcuk çiçekler diyebileceğimiz bir görüntü oluşturduk. Bunu bir sürü yapıyorum ben. 4 tane 9'lu grup yaptım tacım için. 4 tane de 7'li grup çalıştım. Evet arkadaşlar, bu şekilde boncuklarımı hazırlamış oldum. Boncuktan dallarımı. Şimdi tohum kısımlarını yapmaya başlayacağız. Onlarda da yine telimizden keseceğiz. 25 santim kadar kesiyorum telimden.
İlk önce küçük çiçekler için bir tohum yapacağım. Küçük boncuklarla yapacağım onları. Şimdi burada küçük boncuklarım var. Daha küçük boncuklarım. Onlardan bir tane alıyorum. Ortasına getiriyorum telimin. Deminki gibi kıvırıyorum. Daha sonra çok fazla kıvırmayın ama bunu biraz kısa olsun. Bir tane daha boncuk alıyorum. Bunlar aynı boyda olacak arkadaşlar. Hepsi aynı boyda olacak bunların. Ona göre ayarlayacağız ve kıvırıyoruz. Bunu 5 tane yapacağım. Zaten boncuklarım da az kalmış elimde. Onun için evet, inci bunlar da küçük inciler arkadaşlar. Siz farklı boncuklarla da yapabilirsiniz bunları. Eminim çok güzel durur bu tarz çalışmalar. Evet, şimdi 4 ve öbür tarafa da 5.'yi yapayım. Boncuklarım dengeli gelsin. Hop. Evet. Şimdi 5.sini de yapıyorum aynı şekilde. Ondan sonra kıvırıyorum alt taraftan. Şimdi hepsini yukarıya doğru getiriyorum bu şekilde. Daha sonra kıvırıyorum. Dalımı kıvırdım. Şimdi bu fazla gelecek. Biraz daha kıvırayım. Evet, birkaç tane daha. Şimdi bu dalım şu kısmını kullanacağım ben. Şu kadar kısmını. Yani tohum, hazır tohumlarda kullandığımız gibi ya da diğer çiçeklerde yaptığımız gibi bir göz yaptım altına ve telimin fazlalığını kesiyorum buradan. Bunu şimdi çiçeğimin orta kısmına yerleştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle bir tohum oluşturmuş oldum. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir tohum oluşturacağım şu şekilde. Bunu yapmak için yine 30 santim kadar, 35 santime yakın telimden kesiyorum. Şimdi 6 tane deminki beşli grup yaptığım gibi yapacağım. Telimi aldım. Kıvırdım. Çok uzun olmasın. Daha sonra bir tane daha alıyorum.
6 tane böyle bir çalışıyorum arkadaşlar. Aynı boyda olacak şekilde. Tekrar almaya çalışıyorum. Dediğim gibi delikler küçük olduğu için zor geçiyor. Evet. Şimdi aynı boya ayarlıyorum telimi ve kıvırıyorum. Şimdi 6 tane bu şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi 6 taneyi yaptım. 7. için incimi alıyorum. Büyük incimden alıyorum bu sefer. Aynı şekilde aynı boyda bunu da sarıyorum. Alttan sıkıca tutuyorum, buruyorum. Daha sonra bu büyük olanı ortaya getiriyorum. Diğer tel, bu küçük boncukları onun etrafına getiriyorum. Siz isterseniz 7 ya da 8 tane de yapabilirsiniz bunu. Daha sonra tekrar yine alt tarafı buruyorum. Evet, bu şekilde. Telimi fazla yapmışım. Fazla olmasının zararı olmaz arkadaşlar. Kısa gelmesin telleriniz. Daha sonra yine kıvırarak alt kısmını göz yapıyorum. Buradan çiçeğin içine geçirebilmem için bu gerekli arkadaşlar. Evet. Bu şekilde başka bir tohum ya da isterseniz çiçek oluşturmuş olduk. Şimdi bunları çiçeklerimize yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımız tohumumuz var, dalımız var ve çiçeğimiz var. Şimdi yaptığım tohumun alt kısmına ipimi bağlıyorum. Bir daha düğüm atıyorum oraya. Ve ucunu sıkıştırıyorum. Çünkü kökün içinden geçireceğim. Beni zorlamaması lazım. Şimdi burada çiçeğimi takacağım yer var. Orayı da sıkıştırıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum orayı da. Çünkü bunu da çiçeğin içinden geçireceğim. Şimdi çiçeğimi alıyorum. Makasımla alt kısmını açıyorum. Daha önce söylemiştim bunları zaten, tek katlı tarafa yapın ki açılsın diye. Çift katlı tarafa yaparsanız açılmaz tabii ki bunlar. Şimdi bu şekilde açtırdım bakın alt kısmını. Telim geçebilecek şekilde. Şimdi buradan çiçeğimin telini geçiriyorum.
Yukarıdan da aynı şekilde yaptığım tohumu geçiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Zor bir şeydir. Birini bir tarafa çekeceğim, birini bir tarafa çekeceğim ama çıkartmamaya çalışacağım. Evet. Şimdi sabitledim burada. Diğer tarafına dönüyorum telimin. Bakın çiçeğimin kökünü. Köke batıyorum. Tele takıyorum ve düğüm atıyorum arkadaşlar. Tekrar köke batıyorum. Tele doğru düğüm atıyorum. Aynı şekilde tele batıp düğüm atıyorum. Diğer tarafa 4 tane, bir sağa bir sola şeklinde. 4 kere dikiyorum bunu. Ondan sonra kesiyorum burada. Bu şekilde çiçeğimi buraya monte etmiş oldum arkadaşlar. Tohumlarımı da açabilirsiniz, düzeltebilirsiniz. Bu şekilde inciyle tohum yapıp süslemiş oldum çiçeğimi. Şimdi diğer çiçeğim iki katlı, onu da farklı yapacağım. Şimdi arkadaşlar burada iki katlı bir çiçeğim var. Burada yine tohumumu alıyorum. İpimi bağlayacağım buraya. Ondan sonra sıkıştırıyorum. Evet, bu şekilde. Daha sonra küçük çiçeğim içinden geçiriyorum bunu. Evet, küçük çiçeğimden geçirdim. Yerleştiriyorum ve bir tane düğüm atıyorum. Alttaki halkayı da tutarak borunun içindeki. Daha sonra ipimi kesiyorum buradan, fazlalık olan ipimi. Şimdi diğer kökümü alıyorum. Çiçeğimi. Onu açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Onu açıyorum bu şekilde. Yine burayı sıkıştırıyorum ki rahat geçsin. Aynı şekilde çiçeğimi geçiriyorum buraya. Diğer çiçeğimi de aşağıya doğru geçiriyorum.
Dikkatli bir şekilde tutarak yerleştiriyorum. Tamam. Şimdi alt kısma yerleştirdim. Yine dönüyorum bu tarafa doğru. Evet, şimdi yine tele batarak dikiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Alttan çiçeğimin kökünü tutuyorum. İçteki çiçeğimi de tutuyorum. Evet, bu şekilde tele dikiyorum arkadaşlar. Şuradakini kesmemişim, dolaşıyor elime. Evet, 4 kez de bunu dikiyorum aynı şekilde tele. Sonra kesiyorum. Biraz fazla kaldı burası. Evet. Biraz heyecan yapıyorum. Uzun zamandır yapmadım böyle şeyler arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapraklarımızı da düzeltiyoruz ve çiçeklerimizi tohumlarını ve tomurcuk çiçeklerini oluşturmuş olduk bu şekilde. Küçük çiçeklerimiz, orta boy çiçeklerimiz, büyük çiçeğimizi de takayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde büyük çiçeğimizin ortasına çiçeğimizin tohumunu koyduk. Küçük çiçeğimizin ortasına koyduk. Bir de en küçük çiçeğimiz var. Ona da koyduk. Tohumlarını yerleştirdik. Yan tomurcuk çiçeklerini de ayarladık. Şimdilik diğer kısımlarını tamamlamış olduk. Daha sonra tacın üzerine montajını yapacağız inşallah. Siz dediğim gibi bunu farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah.